Siz de hoş geldiniz.
Çok şıkır şıkır, nasıl diyeyim, fıkır fıkır <laughs> hareketli, enerji dolu gördük sizi.
Ha, teşekkür ederim. Ya hava o kadar kötü ki havaya inat gerçekten iç enerjimizi yüksek tutmamız lazım. Çünkü günlerdir yağıyor, hiç durmuyor ve ben aslında güneşle beslenen biriyim.
Evet.
Mutsuz ediyor ama bir yandan da çok güzel bir sebeple buradayız. Yeni bir alışveriş merkezi açılıyor. Bizim Evet, evet.
Açık havadaydı etkinlik. Yağıştan kaçtık mecburen buraya.
Dolayısıyla hani hava evet soğuk ama ne yapalım yani şartlar bu. Bu açılışı kutlamak lazım. Dolayısıyla da enerjik olmak lazım.
Az önce kendiniz bahsettiğiniz bu havalar enerjimi düşürüyor. Melankolik bir hava mı oluşuyor sizde?
Melankolik değilim ama güneş olduğu zaman daha mutluyum.
Anladım o zaman.
Yağmurlu havada bak çalışmak çok güzel. Çünkü hani aklın dışarıda <laughs> kalmıyor.
Evet.
<laughs> Severim. Evde işlerimi bitirmek de kolay oluyor.
Ama siz zaten yani yıllardır çok disiplinli, çok böyle iş saatlerine özen gösteren.
Evet, disiplin konusunda evet.
Bu kadar övüyorum, malzeme istiyorum artık. <laughs>
Ne malzeme olsa dükkan senin, ne diyeyim istiyorsun söyle onu söyleyeyim bari.
Ne istiyorsanız söyleyebilirsiniz.
Ya ne söyleyeyim canım? Yok.
Mesela şeyden başlayalım ufak ufak. Yeni yıl geliyor, yılbaşı önümüzdeki günlerde.
Evet, yılbaşı geliyor.
Sizin için nasıl bir yıl oldu? Önümüzdeki yıldan nasıl beklentileriniz var?
Bence hepimiz için zor bir yıldı her anlamda. Önce Covid'le savaştık. 2 senedir savaşıyoruz.
Evet.
Ne saçma bir şeyin içindeyiz yani.
Savaşıyoruz.
Şanslıyız ki açık hava bir alandayız, maskesiz durabiliyoruz. Yoksa böyle kapanıyoruz.
Kesinlikle evet.
Önce Covid, o devam ederken bir yandan yazın malum yangınlar hepimizi çok yaraladı.
Evet maalesef.
Üstüne son bir aydır ekonomiyle hepimiz savaşıyoruz. Yani normal şartlarda hani düşününce halktan biri sabah kalkınca bugün acaba kur ne olacak diye çok merak etmemeli.
Etmez.
Çocuklar bile aralarında şu anda bunu konuşuyor.
Kızınızla geldiniz sanırım. Yanlış görmedim değil mi?
Evet, kızımla geldim çünkü o cumartesi günleri okula gidiyor. Onu okuldan aldım, bana eşlik ediyor. Sonra beraber anne kız günümüze devam edeceğiz.
Kur demişken yurt dışı tatilleri bu planları artık iptal oluyor mu?
Zor. Zor. Ya yapmamıştık zaten. Pandemiden dolayı hala kapalı yerlere girmekten imtina ediyoruz. Evet, uçağa biniyoruz ama mümkün olduğu kadar mecburiyet olduğunda öyle diyeyim. Yani iş için bir yere gitmem gerekiyorsa ve sürem kısıtlıysa boynumu büküp biniyorum ama son 2 senedir hiç yapmadığım kadar çok araba yolculuğu yaptım. Her yere arabayla gitmeyi tercih ediyoruz.
Karavan falan düşünüyor muyuz?
Zaten karavanımız var bizim.
Var.
Biz
Program
Ha, o.
bir seneden fazla zamandır her hafta sonu neredeyse karavandayız.
hatta doğru. Evet.
Şimdi hava böyle olunca mesela bir iki haftadır karavana da çıkamıyoruz.
Oo, süper.
Çünkü soğuk tamam ama yağış çok yoruyor. Olmuyor yani. Hatta yılbaşında da karavandayız.
Öyle mi geçireceksiniz yılbaşını?
Bakalım hava izin verirse eğer 4 karavan beraber güzel bir yılbaşı yapacağız ama bakalım.
Aa.
Bölge olarak
Kısmet. Havaya bağlı. Tamamen havaya bağlı.
Tanıdığımız simalarla mı çıkacaksınız? Genelde böyle yanar.
Hayır, bizim can arkadaşlarımızla hakikaten hani böyle seneler, yani bir kısmı Yağmur'un gerçekten şu kadardan arkadaşı.
Evet.
Biz kızlar, gelinler olarak gruba girdik ama hepimiz tabii çok başka arkadaş olduk. Hani onlar hani vardır ya, ömür boyu hep vardır hayatınızda.
Evet.
Öyle bir ekip. Çoluğumuz, çocuğumuz hepsi bizim çocuklarımız. Hepsi bizim, çocuklar birbirlerine kardeş gözüyle bakıyor zaten. Dolayısıyla böyle kalabalık olacağız inşallah.
Pınar Hanım, yazın tekne, kışın genelde karavan, böyle bir hayat sürüyorsunuz aslında. Nasıl, zor oluyor mu, yorucu oluyor mu yollarda olmak? Bir o kadar keyiflidir, enerjiktir diye.
Çok ya şöyle bir şey, keyif aldığınız bir şeyi ele geçirmek için karşılığında bir emek harcamanız gerekiyor. Para kazanmak için çalışmanız lazım. Sonra o parayı harcaması zevkli ama çalışırken bazen of be dediğiniz anlar olmuyor mu? Sizin olmuyor mu? Canınız çıkmıyor mu sabahlara kadar kapılarda?
Kesinlikle oluyor. Bu yağmurda 2 saat daha yağarsan birazdan söyleyeceğiz mesela.
Mesela işte onu demeye çalışıyorum.
Evet.
Her güzel şeyin zor tarafı da var. Biz çok öyle durumlarda zorluklara takılmayız. Ailecek öyleyiz. Kızımızı da öyle yetiştiriyoruz. Sonunda varacağımız hep güzellikleri düşünüyoruz. Yani mesela çok basit bir örnek vereyim. Dün sabah gerçekten çok yorgundum. Bir önceki gece 2 ödül töreni birden.
Evet.
Benim için çok özel bir geceydi. Sonra dün sabah böyle artık bacaklarım zonkluyor, ayaklarım zonkluyor falan ve sabah kalkıp antrenman yapmam lazım. Dersi iptal mi etsem, yapsam mı? İptal mi? Dedim ki Pınar bak yapmazsan mutsuz olacaksın. Kalk, yap, sonra mutlu ol. Hakikaten de hani evet uykum vardı, evet yorgundum ama kalktım o antrenmanı yaptım.
Kendinizi hep böyle motive edersiniz.
Evet, evet.
Pınar sen yaparsın, Pınar.
Evet ve yaparım da. Yaparım da yani benim bir şeyden vazgeçmişliğim çok görülmemiştir.
Bugünlere kolay gelmedik diyorsunuz herhalde.
Yani hani orasını ben bilemem ama ben bir şeyden kolay vazgeçmem. Bir şey yapacaksam yaparım.
Peki yapamadığınız bir şey oldu mu kafanıza koyup?
Zor be. Ben onu yaparım. Yani yapamadığım neredeyse bir şey yok diyebilirim.
Burcunuz neydi Pınar?
Başak. O yüzden bu kadar hırslı değilim.
Hırs oradan mı?
Yani öyle şey bir hırsım yok. Hele başkalarına karşı hiç hırsım yok. Benim derdim kendimle. Hep kendi yaptığımın daha iyisini yapmakla.
Hiç böyle yarış içinde olduğunuz kimse olmadı mı?
Hiç.
Hiç öyle birini takmadım kafaya.
Benim öyle bir derdim yok. Kimseyle rakip olmak gibi bir sıkıntım yok. Çünkü herkesin bana göre gideceği bir yol, herkesin kendi rızkı var.
Buna inanıyorsunuz.
Ben rızkıma razıyım. Tabii ki ortada kazanılacak bir para varsa hepimiz çalışalım ve o parayı kazanalım. Tembel değilim ama kimseye dirsek atmam. Kimseye basıp geçmem. Hiç huyum değildir. Sözümün eriyimdir. Bu zaten öbür türlü olsaydım 30 senedir burada olmazdım.
Peki size hiç oldu mu hiç hani amiyane tabirle önümü kesmek durumu vardır ya. Siz hiç yaşadınız mı böyle sektörde karşı?
Vurur geçeriz, bir şey olmaz.
Ezer geçerim diyorsunuz.
Siz iyiyseniz eğer, siz hakikaten yaptığınız işin hakkını veriyorsanız kolay kolay zaten kimse önünüzde duramıyor. Çünkü biri dursa da başka birileri onu sizin önünüzden çekiyor. Tabii ki yaşanıyordur. İş hayatında yaşanmıyor mu?
Evet.
Hepimizde yaşanıyor. Sizde kameralar itişip kakışmıyor mu daha iyi görüntü almak için?
Tabii oluyor.
Ama sen işini doğru yapıyorsan, nezaketinden, zarafetinden, terbiyenden, saygından ödün vermiyorsan Senin hakkında sana teslim oluyor zaten. Ben öyle olduğuna inanıyorum.
Şimdi hep dediğimi yaparım diyorsunuz, tuttuğumu koparırım diyorsunuz da evde de mesela böyle bir dediğim dedik misiniz mesela?
Yok canım, evimin dengesi başka, biz iş hayatından bahsediyoruz.
Evden özele giriyoruz da o yüzden.
Orada başka bir düzen var. Sonuçta biz bir aileyiz. Herkesin sorumlulukları, herkesin söz hakları, yapması gerekenler var. Orası başka, burası başka.
Pınar Hanım hala böyle sosyal medyada sürekli size böyle laf atanlar, garip garip laf atanlar oluyor. Aile hayatı böyle hani yıllardır insanlar hala neredeyse kabul edemedi.
Eğleniyorlar herhalde. <chuckles> Ya 15 sene.
İşte gördük neredeyse boynunuzda kızınız var.
<chuckles> Tabii canım. 15 senedir beraberiz. 13 seneye geçti evliliğimiz. 14'e koşuyoruz. Olsun, yazık, eğleniyorlar onlar.
Ama siz cevap da veriyorsunuz böyle takır takır görüyorum.
Aa canım, çok fena veririm. Ya benim haksızlığa tahammülüm yok.
Stres mi atıyorsunuz o cevap verirken yoksa?
Yo, hayır, sadece benim haksızlığa
Özür dilerim, hemen araya gireceğim. Ben karşı taraf böyle siz cevap verince sanki kendi egosunda okşuyor gibi geliyor bana. O yüzden sordum.
ama tam tersi bak, öbür türlü de okşuyor. Çünkü şöyle düşün, ha ha nasıl lafı çaktım. Tamam da arkadaş, o lafın da bir cevabı var. Biz de burada armut toplamıyoruz. Çünkü genelde şöyle oluyor. Mesela oradan ha yazıyor.
Evet.
Ben de ona iyi de o öyle değil böyle böyle yazıyorum mesela. Pınar sizi çok seviyoruz diyor. Ben işte bu dönmeye bayılıyorum.
Karşı taraf error 404 değil mi cevap yok.
Tabii orada böyle oluyor ya, işte bak onu çok seviyorum.
Mutlu ediyor sizi bu durum.
Ya mutlu etmiyor ama öbür türlü de hani ben ona lafı söyledim bak bana cevap veremedi kısmı da beni delirtiyor işte. Orada hakim olamıyorum duygularıma.
İyi yorumlar da geliyor sporla ilgili mesela hala yaş almıyor
Tabii ki geliyor.
Son video,
diyorlar sizin için.
Ya bir şey söyleyeceğim. <chuckles> Teşekkür ederim. Yani yaş almamaktan öte kendime iyi bakmaya, iyi davranmaya çalışıyorum. Bence daha önemli.
son spor videonuz yine çok konuşuldu bu şeylerin.
Ya evet, aslında ortalama haftada 2 o video geliyor. Arada yoga var. Çünkü ben haftanın 5 günü mutlaka ya bir hocayla ya da yönlendirmeyle online spor yapıyorum. Hafta sonları da kardiyo yapıyorum. Mesela bu sabah da bisiklet tepesindeydik. Öyle hazırlandım, buraya geldim.
Kaçta kalkıyorsunuz güne? Kaçta başlıyorsunuz?
Programıma bağlı olarak geri sayıyorum sabah kalkış saatimi. Mesela bugün işte 2 gibi burada olmam lazım. 1'de suyu okuldan almam lazım. Yarımda evden çıkmam lazım. İşte hazırlanma payım 1 saat. O zaman benim işte şu saatte bisikletten inmiş olmam lazım. O zaman bu saatte bisikletin üstüne çıkmış olmam lazım. La plan yapıyorum.
Hep bu kadar planlı mı yaşıyorsunuz?
Evet.
Ben şöyle kaçta yatıyorsunuz dedim. Sabah bayağı erken kalkıyorsunuz da.
Yok, çok çok erken kalkmıyorum. Yani mesela bugün dediğim bu programı yapmak için 9-9.30'da uyanmak çok yeterliydi. Zaten daha geç kalkmam.
Ödül törenleri dediniz az önce. İşte geçtiğimiz günlerde de bir ödül töreni oldu.
Evet.
Çok konuşuldu. İşte verilen ödüller konuşuldu, verilmeyenler konuşuldu. Orada yine Tamer Bey'in Antalya'daki olayı gündeme geldi. Tamer Bey de cevap verdi. Siz görmüşsünüzdür mutlaka.
Görmedim ya.
Çağlar Ertuğrul'du değil mi?
TV'ye
Ha
Tamer Bey'in
almadılar.
evet. Bildiğim kadarıyla sonra Tamer'i de aramış konuşmuşlar. O yüzden çok detayını bilmiyorum. Ya ben bir ödül törenine herhangi bir spekülasyonla gölge düşürmeyi, hele elde bir ödül varsa o ödüle haksızlık olarak görüyorum. Bu benim bakış açım. Ben her şeyin yaşanması gerektiği gibi yaşanması taraftarıyım. Yani orada kutlanacak bir ödül varken ona laf söylemek, buraya dil uzatmak bana doğru gelmiyor. Ama bu benim bakış açım. Sen öylesini seversin, ben böylesini severim.
Mesela İbrahim Tatlıses'e çok olumsuz yorumlar geldi onur ödülü almasıyla alakalı.
Bu ayrı bir noktada tartışılacak bir şey bence.
İşin sosyolojik boyutu diyorsun.
Yani o çok başka bir şey çünkü iki tarafa da dokunuyor. Ben hep onu söylüyorum. Hepimiz zamana göre değişiyoruz, fikirlerimiz değişiyor, görüşlerimiz değişiyor, kendimizi dile getirme şeklimiz değişiyor. Dolayısıyla kıymet verdiğimiz şeylerin ya da değerlerin duruşları da değişebiliyor. Dolayısıyla tartışmalar yaşanıyor. Öyle açıklayayım yumuşak haliyle.
Bayanlar özellikle biraz şiddetle alakalı olduğu için aynen.
Hepimiz şiddete karşı değil miyiz?
Evet, kesinlikle.
İşte diyorum ya hani bu evet tabii ki çok kıymetli bir sanatçı. Hani sesine, sanatına hiçbirimizin ağzını açıp kelam söylemeye haddimize değil. Ama diğer tarafta dediğim gibi zaman geçiyor. Belki daha bilinçleniyoruz, daha bir şeylerin farkına varıyoruz ve o zaman farklı değerlendirmeler yapıp işte bazen ses çıkarabiliyoruz. Öyle diyeyim.
Son olarak var mı bir soru? Üzerinizdeki sahte değil mi? Siz çok hayvanseversiniz.
Tabii ki sahte yahu.
Şimdi çok böyle şey desenli duruyor, şey yapalım, onu da açıklayalım.
Yok yok vallahi sahte.
Son günlerde yine çok gündeme geliyor gerçek kürk giyenler.
Bak etiketine bak, sahte sahte. Olur mu hiç öyle şey?
Evet, marka var.
Yok markayı görün diye göstermedim yani hani şey böyle yapayım.
<laughs> Evet. Evet.
Hani şey bir üretim.
<laughs> Anladım.
İşte naylon maylon var içinde.
Ben zaten görüyorum sahte olduğunu, yine açıklayalım. Son günlerde yine çok gündeme gelmeye başladı işte.
Yok yok. Yok Allah korusun.
Özellikle bazı modacılar falan çok konuşuyor.
Yok işte bunun farkına varmak lazım. Yani diyorum ya zamanında evet giyilmiştir, yapılmıştır. Ama zaman geçiyor, hayat değişiyor, hepimiz gelişiyoruz ve ilerliyoruz. Bir şeylerin farkına varıyoruz. Yani artık hayvan satın almak yerine sahiplenmemiz gerektiğinin herhalde hepimiz bilincindeyiz, değil mi?
Kesinlikle. Evet.
Yani evet benim de cins köpeğim var ama satın almadım. Oradan buradan işte onun çocuğu, ötekinin bebeği, bir tanesi sokakta, bir tanesi çiftlikten gelme, sokakta kalmış bir çocuk. Dolayısıyla artık hani hepimiz bir şeylerin bilincine varıyoruz. Zamanında yapmış olabiliriz ama bugün onları görüp daha doğru davranmak mümkün.
Peki, teşekkür ederim.
Suyu da alacağım.